Selam, hoş geldiniz. Anın enerjisinde eril enerji bize hangi mesajı iletmek ister? Arkadaşlar, videomu takip ederseniz, abone olarsanız beni çok mutlu edersiniz çünkü kolektife dahil olursunuz. Aşıklar kartı, denge kraliçesi ve süper kupa ikilisi. Yani bu ben seni seviyorum anlamına geliyor. Sadece zihinde kaldığım için ve bazı nedenlerden dolayı senden mesafe açtığım için aslında daha çok düşünüyorum ve bu konu için bir karara varacağım diyor eril enerji aşk konusunda için. Ve bazı ailevi nedenlerden dolayı, bazı üçlemlerden dolayı, yani aile sıkıntısı olabilir ve evet, yani bazı maddi kararlarla alakalı.